Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle otobüs oyunu oynayacağız. Kameraman var. Geçenki videoda hiç konuşmadı. Bir tane bir şey söyledi. Gene konuşmayabilir ama yanımda birisi daha var. Tabii ki. O yüzden de o konuşabilir yani. Başlıyoruz videomuza. Yükleniyor herhalde. Açıldı arkadaşlar. Firma ismi yani otobüsün ismi Yozgat. Şöyle şey koyacaksınız. Bu işareti koyacaksınız ki belli olsun. Sivas. Büyük harflerle yazın çünkü bunlar hep özel isim arkadaşlar. Şoför ismi. Asa. Firma logosu diyor. Arkadaşlar yanımda birisi var. Yüksek sesle de konuşabilirsin.
Benim adım da Hüseyin. Tanıştığımıza memnun oldum.
<laughs>
Bazen böyle komik olabiliyorum bazı video.
Kral olsun, kral olsun, kral olsun.
Evet kral. Evet. Kralız biz o yüzden de. Evet.
Avatar. Şu yakışıklı. Oluştur. Ne bu?
Oo, ev.
Ev mi bu? Hiçbir şey anlamadım.
Evet ev.
Neyse geç. Bu ne? Kazan diyor.
Oley para kazandık.
<laughs>
Gökten para yağıyor. Oley.
Başla diyelim şimdi.
Çok komiyim var ya arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya ilk defa çektiğim için biraz önce para kazanmıştık ya, oradaki paramız burada şu an. Bu oyunu yeni oynadığım için fakir olabilirim. Seferler diyor. İşte bu şu an oyunu anlatıyor. Tekirdağ dedi. Kalkış Tekirdağ'dan, varış Kocaeli saat 8. Onayla. Ha, bilet fiyatı diyor. Yap abi, yap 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 yap. 84 daha fazla arkadaşlar.
Yemek mısır.
İçecek. Zaten oyunda mola verme de var arkadaşlar. O yüzden içecek almaya gerek yok.
Aa, bu sefer en az saniyeyle başlamıştı. Başlıyor. Kalan zaman 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başlıyor.
20.
3, 2, 1, 0. Satılan bilet 20'ymiş. Orada biraz önce göstermişti. Şimdi biraz dikkatli olmanız lazım ceza yememek için <laughs> oyunda.
Arkadaşlar burada 3 artı 3 kaç eder siz biliyor musunuz? Yorumlara yazın bunu.
Yorumlarımız kapalı kapalı.
Kapalı ya, doğru.
Aa, direksiyonla oynamak istiyordum ben. Ne yapayım, bu videoyu öyle <laughs> çekeceğim artık. Arabamızı çalıştıralım. Çalıştırdık. Bugünlük bununla oynayacağım. Ayarlardan bir dahaki videomuzda şey olur. Kameraman senden bir şey isteyeceğim. Gidip şeyi kapatabilir misin? Şimdi iyi yolculuklar dedi. Dur. İzin. Devam et. Ha, şu şeyleri açın diyor arkadaşlar. Bagaj ön kapı diye okunuyor. Arkadaşlar. Şöyle. Biniyorlar yolcularımız. Şu da <laughs> yanımızdaki şey. Pek çok kişiniz otobüsleri binmişsinizdir. Ben de bir otobüs oyunu buldum. Bari video çekeyim dedim bununla ilgili. Ben de size göstermek istediğim için yaptım öyle. Kapattığımıza göre gidebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu yemekten önce de başlamadan önce diyoruz arkadaşlar. Hepiniz bilirsiniz zaten. Şurada şey gösteriyordu. Bir şey gösteriyordu, unuttum. <laughs> Neyse. Hemen başlıyoruz gördüğünüz gibi. Şurada ne diyor? Kıyma bir şeyler diyor işte. Siz okuyana kadar ben otobüsü söyleyeyim oradakileri. Zor okuduysanız videoyu durdurup da okuyabilirsiniz. Sol sinyali. Sola dönün dedi. Orada tarih şey var bak. Orada haritamız var şurada. Ona bakarak gidiyoruz.
Kaç kilometre gittiğimizi de orada gösteriyor. Sağ sinyali. Yolcular memnun değil. Niye? Ben ne yaptım arkadaş? Sanki ceza yedik. Aa, biraz böyle zor sürülüyor ama bir şey olmaz. En azından sorunumuz şu. Ceza yemeden gitmek. Bazı şehirler arasında şey de oluyor arkadaşlar. Polisler durdurup bir şeyler de yapıyor. Yolcular arasında daha iyi araçlar alabileceğini kalite bir şeyler yazdı işte. Arkadaşlar görüyorsunuz, yüzde basabilirsiniz bu oyunda. 100 bastım ben şimdi.
Ondan sonra kaza yaptı.
<laughs> Kameraman konuştu. Ondan sonra kaza yaptı diyor.
Kameraman ne? Tabii ki de bizim babamız.
Şu da şey arkadaşlar, böyle sadece bu atıyorum, burada kilometreler var. İstediğiniz kilometreye getiriyorsunuz buradan. Mesela ben 120 dedim. Kapalı açık diyorsunuz. Öyle de şey yapabilirsiniz. Ben şimdi kapalı bırakalım. Şimdi daha dümdüz yola çıkmadık. Şu ne?
8 dakika oldu. Kaç dakika sürecek?
13 dakika sürebilir. Arkadaşlar kameramanla sizce biz bir şey konuşuyoruz. Kameraman yüksek sesle de konuşabilirsin.
Hebele hübele şübele.
<laughs> Kameraman saçmalama.
Allah.
Kameramız çok çok böyle saçmalayabiliyor bazı videolarımızda.
Kaçma lan, kaza yaptın. Nereye gidiyorsun?
Ay pardon. <laughs> Oyunu karıştırdım. Şunu da kapatak, neymiş anlamadım gitti. Şu ne, 4'ler değil mi? Evet, tahmin ettiğim gibi.
Şuna basınca ne oluyor?
Şu da bir şeyler işte. Hangisi? Korna.
Oo!
<laughs> Korna. Korna.
Korna da çok komikmiş arkadaşlar. <laughs> Komik var ya. Kendime güldüm.
Bu ne? Aa, bu şey. Şu ne? Radyo mu? Evet. <laughs> Arkadaş ben
Otobüsü
Şimdi mola yerine girdik. Mola yerine girdik.
Çok komik bir şey söyleyeceğim şimdi. Saçmaladım çok da.
<laughs>
Çok da komik söyledim. Komik tabii.
Tabii fenerle yanmanızı istemiyorsanız molalarda hep otobüslerde öyle olur zaten. Tabii öyle kapatıyorsunuz, aniden hemen getiriyorsunuz böyle.
Kaptanımız 30 dakika
Kapıyı açmayı bilmiyorsanız şöyle yapacaksınız.
Emniyet güvenliğinizde olmanıza gurur verici ederiz.
Şuraya basacaksınız. Bagajı değil, ön kapı yazan yere basacaksınız. Öyle açılıyor. Orada kırmızı yandığı zaman da kapanıyor. Ben şu an molada olduğum için kapatamıyorum. Lütfen mola süresince bekleyiniz. Normalde arkadaşlar bunu şöyle sanmayın. Yani 30 dakika duyunca hemen 30 dakika bekleyeceğiniz sanmayın. 30 dakika değil aslında. 1 2 3 dakika sürer herhalde. Bilmiyorum.
Bir atarım ya da sonra.
Bak şöyle otobüsü de inceleyelim şöyle. Yozgat Sivas otobüs firması. Tekerlekleri görüyorsunuz.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arka. Aa, biz bir şey unuttuk. Arkadaşlar siz buraya bastığınız zaman buradaki şeyleri okuyup da basabilirsiniz. Mesela yolcular binsin, kemerlerinizi bağlayınıza basacağım. Unutmuşuz onu ya, şeyden önce.
Şurada senin yardımcı yok mu abi? Şurada bir tane daha da koltuk
Var var var, oraya oturuyor. Bak şu kapalı koltuk var ya, oraya oturuyordur, bilmiyorum.
Ben de onu kastediyorum.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Gidiyoruz. Ay şeyleri unuttuk. Fener yakmayı unuttuk. Nereden oluyordu? Şuradan. Şuradan oluyor şu. Şurada da benzininizi gösteriyor. Mazot diyor. Gaza basarak da geri geri gidiyorsunuz. Tabii neden gitmiyor diye sorarsanız şurada vites var. Görüyorsunuzdur hepiniz. Gidiyoruz.
Arkadaşlar bir dahaki videoda İngilizce konuşacağım.
<laughs> <laughs> Çok komiksin. Çıkarken böyle sinyal de verebilirsiniz arkadaşlar. Ben unuttum, sinyal verecektim ama. Neyse, bir dahaki videoda sinyal veririz. Gidiyoruz. Oy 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 oy. <laughs> Uuu, benzinlik. Mazotumuz da çok yani. Sizin o kadar bitmez.
Komşudan geliyor. Bir şey yapıyorlar.
Uuu, gidiyoruz. 80, 81. 80 bassak yeterli herhalde. Yok ya. 100 basalım biz. Arkadaşlar 100 kilometreden fazla gidince
Şeker şekerli.
kazaya şey olabiliyorsunuz. Belaya bulaşabiliyorsunuz. <laughs> Önünde bir otobüs var. Dur arkasına geçeyim şöyle. Kornaya basarak selam vereyim. Bak şimdi yandan olsun hatta. Selamünaleyküm. Gittim. Tabii ben buralara basınca biraz zor sürüyor olabilir. Yani sizin de sinirinizi bozuyor olabilir. Bir şey diyordun. Ne diyordun?
Arkadaşlar video bitince bir şey söyleyeceğim ama ona abim kızmaz inşallah.
O arada bir donabiliyor arkadaşlar. Telefon tabletlerde
Ayağım kaşındı.
çok çok böyle donabiliyor. Yani atıyorum bu oyunda. Daha bir sürü oyunda da olabilir. Yani bu oyunda sanmayın sadece. Uf, çarpıyordum. Ben gaza basacağım arkadaş. Çarpacağız şimdi ya.
Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Size bitince bir şey söyleyecektim ya, onu söylüyorum şimdi. Vazgeçtim. Bu videoyu en iyi rakibi gönderebilir ve en rakip olmayan arkadaşlara da gönderebilirsiniz.
<laughs>
15 dakika oldu. Ne zaman bitecek?
15 kişiye saldırdım, vurdum, vurdum. Saymaz.
Gidiyoruz. Kamyonet var yanında. Kamyonet mi ne bu?
Bitmedi arkadaş, bitmedi. Bas şu gaza.
Kameraman bir şeyler diyor bana. Kameraman ne yapalım, yolculuk bitmiyor.
Kaan'ı gibi gidersen bitmez tabi, çabuk git.
<laughs> Tamam, basıyorum gaza.
Kolumuz ağrıdı burada, kaç saattir kamera tutuyor. Al, mazot bitti, yolda kaldık. Seyret.
Bir beş arkadaşlar, inanmayın.
Yemek.
Uf, uy, uy, uy. Radyo.
Arkadaşlar bir dahaki sefer ne ben de video çekmeye çalışacağım ama birazcık akşama kadar sürebilir sabahtan, o yüzden akşam olana kadar da izleyebilirsiniz. Akşam olmayana kadar da izleyebilirsiniz.
<laughs> Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın.
Stop var çünkü orada belli.
Stop değil o, stop'tur.
Start, start.
Gidiyor gidiyor.
Kameraman az kaldı, bitecektir.
Sıkıldım bu oyunda ya.
İstersen git istiyorsan. Ha? 100.
100. 100'ü geçti.
Arkadaşlar buralarda çok fazla kilometre basmayın yani. Çarpabilirsiniz birisine. 30'dan fazla gitmeyin diyor ama ben yetiştirmek için hızlı gitmek zorundayım artık. Ne yapayım?
7 7'yi geçti. Senden harika bir futbolcu
Uf.
Benzin aldım şuradan.
olur.
İyi. Mola vermiş. Buraya mola verin diyor ama ben hemen bitirmek istiyorum. O yüzden mola vermeyeceğim. Her şeyimizi kapatalım. Ücret şirket hesabınız düşecektir. Bir şey olmaz. Yani sonuna kadar almanıza gerek yok arkadaşlar. Şu kadar yeterli bize. Bu kadar yeterli. Tın tın, kaç para gitti ya, göremedim.
100.000 falan giderdi.
Yok artık bu kadar da değildir yani. <laughs>
100.000 olsa bütün falan giderdi.
Abo çok o da.
Kepçe oğlum bu kepçe oğlum. Kötülere kabus.
Aha, arada bir şarkı da söyleyebiliriz arkadaşlar.
Ne dostum?
Aha geldik bakın.
Devam edin.
Düz devam edin diyor.
Ya Rabbi şükür.
Şimdi. <laughs> Kameraman diyor ki ya hep şükür diyor. <laughs>
Sağ
Dönüyoruz.
ulaştınız.
Bitti be. Oh. Ben de kaç saattir sağ sol sağ sol yoruldum. Kapat. Bunu da kapat. Oy.
La le la abone ol. La diyor biliyor musun tarafında?
Arkadaşlar videoyu bitirirken size bir şey söyleyeceğim. İnşallah yaparsınız yani. Oy.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yamuk durduk ama neyse.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Bakalım kaç para kazandık.
Esenlikler dileriz.
Süre 13 dakika 36 saniye. Sefer Tekirdağ Kocaeli gelir. Okuyorsunuz siz. Gider 168 TL. Ceza 0 TL. Kalan para pek de başarılı. Ne oldu? Reklam mı? Dönüyor. Arkadaşlar şurada video izle diyorsunuz ya. Oradan bir kat çok bonus da toplayabiliyorsunuz.
En fazlası bunun 5'miş. 4 tane param ne?
Reklam. Çarpıya bas. Bunu beklemeyeyim ben.
Hadi hadi veda et de kaldık.
Bitti. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle görelim kaç para olduğumuzu da. Ondan sonra videoyu bitireyim. Dün 40.1K. Videoyu bitir. Burada da videomuzu bitirmiş oluyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.